Herkese merhabalar, BİM Market'in aktörün katını birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe'den on ikili çay setiyle başlayacağız. otuz altı T L fiyatı. sekiz bölmeli çok amaçlı dolapla devam edelim. iki yüz doksan dokuz T L fiyatı. Üçlü set sahneki altın yazılı kaselerin fiyatları yirmi beş T L. Benanti'den altı parça oluşan porselen çay tabağı setinin fiyatı otuz beş T L. Chef's marka otuz iki santimetre ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı ise doksan T L. Kapaklı deterjanın fiyatı on üç T L. Petek kurutmalının fiyatı on yedi elli. Chef's marka ikili set sahneki tavaların fiyatları ise elli beş T L. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Chef's marka çelik çaydanlığın fiyatı yüz T L. Şık görünüşe sahip cam lokumluğun fiyatı yirmi T L. Krema pompası da var, fiyatı yedi elli. Üçlü set sahneki saklama kabının fiyatı yirmi iki elli. Farklı renk seçenekleriyle metal kayık ekmekliklerin fiyatları on üç T L. Farklı desen seçenekleriyle sunum tepsilerinin her birinin fiyatı otuz T L. on dört santimetre ebatındaki dikdörtgen şeklindeki kayık tabakların fiyatları kırk T L. Benanti'den bambu kesme tahtalarının fiyatları altmış T L. Dijital mutfak tartıları da var, ürünlerin fiyatları altmış T L. Chef's marka tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünlerin fiyatları yirmi T L. La marka altı parçadan oluşan ayakta tatlı kase setinin fiyatı otuz iki elli. Farklı desen seçenekli cam kesme tablolarının fiyatları yirmi T L. Paşabahçe'den altı parçadan oluşan ayakta kahve yanı su bardağı setinin fiyatı otuz T L. otuz yedi santimetre ebatındaki yuvarlak tepsinin fiyatı kırk T L. Glass in Love'dan altı parça oluşan tatlı çerezlik setinin fiyatı kırk T L. Paşabahçe borcam baton kek kalıbının fiyatı on altı T L. Bitki çayı ve kahve demliğinin fiyatı kırk T L. bin beş yüz watt çalışma gücüne sahip Fakir marka çay makinesinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe'den üç katlı cam saklama kabının fiyatı otuz T L. iki bin sekiz yüz elli C C borcam yuvarlak tepsinin fiyatı yirmi altı T L. Benanti'den şık görünüşe sahip ayaklı baton kek tabağının fiyatı elli T L. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı da var, seksen T L fiyatı. Farklı renk seçenekleri un eleklerinin fiyatları on T L. Benanti'den kapaklı kahvaltılık setinin fiyatı altmış T L. otuz yedi santimetre ebatındaki Paşabahçe marka ayaklı servis tabağının fiyatı otuz sekiz T L.
üç bin C C borcam kasenin fiyatı yirmi altı T L. Chef's Pro Blender seti de gelecek yüz seksen dokuz T L fiyatı. yirmi altı santim ebatındaki difüzyon tabanlı tencerenin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Altılı set sahneki meyve sebze bıçağı setinin fiyatı otuz T L. yirmi beş santim ebatındaki gözleme ve krep tavasının fiyatı yüz T L. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımının fiyatı yüz on dokuz T L. on iki parçadan oluşan borosilikat ateşe dayanıklı bardak takımının fiyatı elli T L. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı ise yirmi T L. Emsan Magic kek kalıbının fiyatı doksan T L. dört yüz set sahneki dondurma kasesi setinin fiyatı otuz beş T L. Dörtlü yılbaşı çam ağacı modelli kurabiye kalıbının fiyatı ise yirmi T L. on parçadan oluşan krema sıkma torbası setinin fiyatı ise yirmi T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. dört parça oluşan meşrubat bardak takımının fiyatı otuz T L. Paşabahçe'den altılı set sahneki Linka çay bardağı setinin fiyatı yirmi beş T L. üç parça oluşan bambu spatula setinin fiyatı kırk T L. yirmi altı santim ebatındaki ayaklı büyük boy fanusun fiyatı otuz T L. iki bin milim smart saklama kabının fiyatı on beş T L. beş parça oluşan içli köfte aparatı da var on üç T L fiyatı. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan çok amaçlı saklama kaplarının fiyatları altmış T L. Kumtel'den duvar tipi cam davlumbazın fiyatı beş yüz on beş lira. Velsoft'tan farklı model seçenekleriyle nakışlı cüzdanların fiyatları on T L. Hisar Optima Granit Sahan artı tava setinin fiyatı yüz altmış dokuz T L. Fakir Atria elektrikli süpürgenin fiyatı altı yüz doksan dokuz T L. yetmiş santim çapındaki ahşap yer sofrasının fiyatı seksen T L. Kütahya porselenden on iki kişilik elli bir parça oluşan rölyefli ve fileli porselen yemek takımının fiyatı dört yüz yetmiş dokuz T L. Erkekler için el çantaları geliyor farklı modellerde otuz T L fiyatları. Fakir marka yumurta pişirme makinesinin fiyatı yüz yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle şemsiyelerin fiyatları kırk T L. Kadınlar için lüks peluş terlik çeşitleri geliyor yirmi beş T L fiyatları. Casilli Home'dan üç katlı tekerlekli kurutmalı fiyatı yüz altmış dokuz T L. Arnica marka elektrikli süpürgenin fiyatı sekiz yüz elli T L. Casilli Home'dan ütü masası da var yüz kırk dokuz T L fiyatı. dört parça oluşan standlı baharatlık takımının fiyatı otuz T L. Fakir marka iki yıl garantili buharlı ütünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L.
Kadınlar için süper soft pijama takımlarının fiyatları yetmiş beş T L. Kız çocukları için pullu çantalar var, adetleri yirmi beş T L. Kumtel marka beyaz renkteki cam set üstü ocağın fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Perilla'dan iki katlı büyük boydaki kurutmalının fiyatı yüz yirmi T L. Fakir Sport Blender artı sürahi setinin fiyatı iki yüz elli T L. Farklı renk seçenekleriyle kadınlar için süper soft pantolonların fiyatları kırk beş T L. seksene yüz seksen santim ebatındaki kaymaz taban yollukların fiyatları seksen T L. Farklı renk seçenekleriyle erkekler için lüks ev terlikleri de var, otuz T L fiyatları. Farklı renk seçenekleriyle çocuklar için de var, Felsoft patikler on T L. otuz yedi ile kırk numaralar arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları yirmi beş T L. Kumtel marka fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı yüz yirmi T L. otuz elli santim ebatındaki figürlü peçetelerin fiyatı on dört T L. Kadınlar için süper soft montlar var, doksan T L fiyatları. Kadın ve erkekler için polar pijama takımları var, altmış T L fiyatı. Pencereli mega boydaki hurçların fiyatları on altı T L. Çift kişilik akrilik battaniyeler var, yetmiş T L fiyatları. Dört gözlü çekmece düzenleyicinin fiyatı yirmi beş T L. Ütü masaları var, her birinin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Telefon tutucu aletin fiyatı iki elli. Schwarz marka kulak burun kılı alma cihazının fiyatı yirmi beş T L. Farklı bedenlerde erkekler için kışlık gömlekler var, kırk T L fiyatları. Saplı faraşlı fırçaların her birinin fiyatı on dört T L. Kadınlar için şık görünüşe sahip kışlık tunik gömleklerin adet fiyatları kırk T L. Erkekler için farklı bedenlerde termal içlik takımlarının fiyatları yetmiş T L. Vipgross'tan altı parçadan oluşan sosluk melamin takımının fiyatı yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleriyle pizza kesici aletlerin her birinin fiyatı on bir elli. İki parça oluşan silikon yuvarlak şeklindeki borcam kapaklarının fiyatları on yedi T L. İkili set sahneki kaktüs desenli tepsi setinin fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle büyük boydaki mutfak rendelerinin fiyatları on T L. Paslanmaz çelikten yuvarlak şeklindeki pasta kek kalıbının fiyatı kırk T L. Lavabo süzgeçleri de var, fiyatları on yedi T L. Paşabahçe'den beş bölmeye sahip tabağın fiyatı on iki elli.
Kağıt havlu küpe askısının fiyatı ise on üç T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak aktüel ürün kataloglarına haberdar olmayı lütfen unutmayın. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan pratik yaprak sarma makinesinin fiyatı on bir elli. Paşabahçe'den ikili set halindeki metal tuzluk takımının fiyatı ise on T L. Hep birlikte BİM marketlerin aktüel ürün kataloğunu inceledik. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak aktüel ürün kataloglarına haberdar olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.